Ordu Üniversitesi ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü arasında Gençlik Ofisi, Kültür, Sanat, Spor ve Eğitime yönelik İşbirliği Protokolü imzalandı. Rektör Profesör Doktor Ali Akdoğan ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Mustafa Genç arasında imzalanan protokol kapsamında Üniversite Cumhuriyet Yerleşkesi'ndeki eski idari binanın belirlenen bir kısmının genç ofis olarak kullanılabilmesi ve bu kapsamda her iki kurum arasında gerçekleştirilebilecek proje, etkinlik ve faaliyetler ile verimliliğin artırılması hedefleniyor.
Bu yirmi bine yakın gence hitap edecek, gençlerimizin geldiklerinde rahat bir ortamda oturabilecekleri, sohbet edebilecekleri, dinlenebilecekleri, çaylarını, kahvelerini rahatça içebilecekleri, kaynaşabilecekleri, sosyalleşebilecekleri ve kendilerini mutlu hissedebilecekleri bir mekan yapıyoruz.
Desteklerini esirgemeyen Ordu Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Akdoğan hocamıza e, huzurlarınızda teşekkür ederim. Çünkü e, her an gençlerimizle iç içe, gençlerimizin e, talepleriyle ilgili hep e, olumlu e, dönüş yaptı. Hep bizlere destek oldu. Ben huzurlarınızda bir kez daha e, Sayın Rektör hocama teşekkür ediyorum.